Bir zamanlar çok yakın olan iki dost küçük bir nedenden dolayı kavga etmişlerdi. Bu kavganın sonucunda Black ile Savaş'ın arası bozulmuştu. Düşündüler düşündüler, tek çare arenada vs yapmaktı. VS'yi kazanan köyün en popüleri olur. Anlaşmışlardı, vs için arenanın önünde buluştular. Savaş Black'e döndü ve dedi ki: "Hazır mısın?" "Hazırım." İyi olan kazansın derler ve arenaya yavaş yavaş girerler. Yavaş girerler. Herkes kendi tarafına gider ve setlerini giydi. Ortaya geldiler. 3-2-1 başla. Savaş ve Black'in kavgası başlamışlardı, 3 puan alan kazanacaktı. Round 2. Başla. Black yine Black yine Savaş'ı öldürmüştü, durum 2-0 olmuştu. Sıra 3. rounda. Black alırsa biter, Savaş alırsa devam başla. Savaş çok sinirliydi, alması gerek bu seti. Ve maalesef Black Savaş'ı öldürdü ve setlerde 3-0 yaparak galip gelmişti. Savaş çok kızgındı. Sen görürsün Black, intikamım acı olacak, bittin sen.